Evet, yeniden açtık. Bu arada yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz. E, Brawl Talk'ı beklerken biz de sıkılmayınız diye şey oynuyoruz. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Hoş, yeni gelenler hoş geldiniz. Suyum bitmiş ya. Üşeniyorum gitmeye. Ya klimayı açtı arkadaşlar. Hastayım herhalde. Bilmiyorum. Bu arada bir... Aa, hata vardı ya lan. Oha, yeni şey gelmiş. Emir Berke koş. Emir Berke koş.
Ne?
Haberlere gir, haberlere.
Girdim.
Bak.
Bekle. Neye bakayım?
Bak. Başlamasına yirmi dokuz dakika diyor.
Evet.
Bak yeni fotoğraf.
Eski işte o kapaktaki fotoğraf.
Arkadaşlar bu arada tam yüzde elli elli. Abi bugün alır mıyız? Aa, a, Emir Berke bugün şeyi kırk iki star hediyesi ve yedi mega kutu alır mıyız bugün?
Ne? Yok ya. Yarına olur o.
Dipte ama ya.
Bir, bir dakika geleceğim.
Bu arada okullar yaklaşıyor arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Ben çok kötüyüm. Valla chat'e bakacak telefonum da yok. Fakirim. otuz dakika kaldı. Bildirim geldi.
Senin yayın şu an başlamadı bende.
Tekrar bak. Ya abi şurayı açma ya.
Hı, tamam.
Geldi mi?
Geldi geldi.
Bir bakayım.
Benle alakalı sorun.
Ha tamam.
Beni şimdi kimse izlemiyor ama. Hadi hazır ver.
Tüm karakterleri fullledim ya la. Çok garip hissediyorum.
Benim daha yetmiş karakterim var şöhretlerim. Dünya bir.
O bir bug olmuş bu arada. Supercell'e söylesen geri alırlar.
Söyleme söyleme.
<laughs>
Tamam kalsın.
Adam hak etmediği yerde dünya aldı ya la.
Şuradaki şeyi alalım. Almayalım.
Kaç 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 alma.
Dur ay ay. Dur lan dur ya. Oğlum ben Otis oynayamıyorum. Çok leş karakterim Otis. Şu canı fazla olsa var ya güzel karakter de. Bence şu anda bana göre leş. O öldün. <laughs> Ben bir Mortis alayım. Ha soygun soygun.
Karakterlerimizi seçelim mi?
Kanka soygun açsana, şey çak alacağım. Güzel oynuyorum ben.
Ne olacaksın?
Çak çak güzel oynuyorum.
Ben de Edgar olayım. Şey... Şey... Chat'e baksana. Eymen desene bir. Eymen.
Eymen.
Evet. Abi ismim Eymen oku demiş.
Kanka vallahi şu an chat'i göremiyorum. Vallahi kusura bakma arkadaş söylüyor. Chat'i göremiyorum çünkü telefonla oynuyorum. Çok garip. Emir Berke kuruyorum, dayanın koçlar.
Neymiş? Ben chat'e okuyacağım diye ekrana bakamadım ki.
Tamam kurdum kurdum. Gideceğim şimdi. Hmm. Saldır saldır saldır, Allah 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 Allah. Geri git.
Hop.
Aa abi yeniliyoruz lan. Ya abi lan. Rico senin Allah belanı versin ya. Ya yapma ya.
Of. Bizdeki Rico hiçbir şey yapamadım.
Abi sen Edgar alma.
Ben de şey yapacağım diye bir ara şey yapamadım.
Şey e, Edgar alma, şey fazla kupalı geliyor.
Oynayamadım. Ne olsun?
Bu arada chatten yazan biri var mı? Vallahi göremiyorum. Çok sinirim bozuluyor. Telefondan oynuyorum.
Kit olacağım ya.
Bu arada Eymen burada kal. Ee, hep beraber şey izleyeceğiz yayını.
Ben niye kit seçtim ki?
Oo! En önemli bir şeyi unuttum.
Ne?
Vallahi iki dakika botum abi.
Neyi unuttum?
Neyse bot değilim ya da dur.
Ben niye kit seçtim ki? Boşluğuma geldi.
Ya senin boşluğuna ben ya.
Harbi ben niye kit seçtim?
Paşa gönlün öyle istediği için olabilir mi acaba? <laughs>
Ben bu aralar sürekli kit kastığım için.
Giderken adam yedim lan. Oha.
Yenildik ya. Ben bu soygunda Edgar dışında bir karakterle oynayamıyorum ki.
Arkadaşlar sizi bekletiyorum, kusura bakmayın. Ee, abi ismimi oku. Eymen abi Talat Yusuf Reçe benim kuzenim ne? Ee, Talat'ın kuzeniyim, ismim tam okur musun? Ömer Asaf Bostan Eymen ee, Yusuf Reçep benim kuzenim. Tamam. Ee, şöyle like atalım. Dur.
Ben Edgar dışında düzgün bir karakter seçemiyorum ki bu soygunda. Dur dur Jesse.
Dur.
Hiper şarjım da var Jesse ile.
Abi bağlanıp oynayalım mı? Ha, bağlanıp oynayalım mı diyor. Oynasın mı şeyde? Chat'teki bir arkadaş.
Oynasın Eymen.
Bir dakika, şu an siyah ekran görüyorsunuz.
Kanka ko takım kodu üstte yazıyor, gelirsin.
Dur bekle, şu an göremiyor onu. Ben şeyi açacağım. Nereden açıyorduk onu? Anasını satayım ya. Heh, buradan. Aboneler modunu açıyorum. Abone kazanmam <laughs> lazım. Evet, açtık ekranı. Yenilmişiz. Tebrikler. Evet, takım kodu burada kanka, hızlı gel. Bu arada kaç dakika kaldı? Yuvarla yirmi dakika.
Daha var ya yirmi iki.
yirmi dakika yuvarla.
Hadi hazırı ver. Eymen de gelir sonraki tura. Abi yazmış Ömer Asu, e, Eymen.
Kanka B J K Talat'ın kuzeni o. B J K Talat var ya, biliyorum. Onun kuzeni.
Yaz.
Ya senin ben Colt.
Jesse ile iyi oynuyor.
Yeniyoruz yeniyoruz hadi. Haydi haydi. Atmadım mı ultini?
Bak. Attım da hemen.
Ya Lola sanki alacaksın ya. Sanki alacaksın kral ya.
Evet kanka, şu an senin ekran gelmiyor. Hala siyah ekran.
Nasıl gelmedi lan? Hayır, unuttum. Çok özür dilerim. Hayır. Ya bu hatayı yapmış olamam ya. Çok özür dilerim.
Ya ben de diyorum geç, gecikmeden dolayı mı hala siyah ekran gözüküyor?
Vallahi. Abi desene bana. Desene bana. Gel gelmesi lazım. Çok özür diliyorum. Yusuf özür dilerim. Oh, kafayı yiyeceğim. Abi niye söylemedin?
Ben de diyorum gecikmeden dolayı siyah ekrandır. Şimdi açılır diyorum da hala gelmeyince.
Bana hemen de tamam mı o gibi şeyleri?
Ha?
O gibi şeyleri de bana. Unuttum ya.
Tamam.
Vallahi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Vallahi hayat işte unutabiliyor. Ben çok unutkan bir insanım.
Maç kazandık, göremediler.
Hakikaten ya. Siyah ekranda bekledi garibanlar. Abo, abo, abo. Ölüyoruz.
Ben şu an kasayla dadandım.
Tamam ben de geleceğim de. Şu Nita bir boka yaramıyor ki. Bir şey yap Nita. Abo geldi adam. Emir Berke, Emir Berke yık, Emir Berke yık. Kaybettik ya.
Kazanabiliriz. Bunu yapabiliriz.
Hayır ya, senin Barley var ya. Anana bacına var ya. Abi öldük ki Barley var ya. Orospu. Şimdi bir şey demek istemiyorum. Ya geri zekalı orospu. Feride geldi. Feride arkadaş olmak istiyormuş. Feride kim lan? Bu kim? Tanımıyorum. Tövbe estağfurullah. Reddettim. Allah belanı versin Barley. Senin de oran ebenin.
Sakin sakin.
Gerizekalı orospu çocuğu ya. Şimdi telif yiyeceğim de. <laughs> Gerizekalı ya.
Kanka sakin ol. Evdeyim ya. Sakin ol.
Ha tamam o zaman. Gerizekalı orospu çocuğu. Gerizekalı. Hadi hazır. Sakin bir şekilde küfür et. Şimdi umarım...
Abi kardeşimin ismi yazmış. Ne kardeşinin ismi? Eymen.
He Feride sen miydin lan? Oha be, <laughs> Feride oymuş.
Aha.
Oğlum ben ne bileyim. Senin adın Yusuf değil mi?
Eymen değil mi adı?
Ay Eymen işte, ne Yusuf'u? Şurada Yurç yazıyor ya.
İyice adlar karıştı.
Saldır saldırın. Saldırın oğlum. Yapabiliriz.
Ben şu an atak yapıyorum.
Aa yendik ki.
Ay kazandık.
İşte bu, işte bu.
Hızlı oldu. Bak işte Nita'yı oynayabilen oynayacak. Çok değişik bir cümle oldu.
Oynayabilen oynayacak Nita'yı.
Evet.
Dın dın dırı dı dı dı.
Bir dakika bekle.
Ya oğlum karanlığa gömüldüm resmen. Şu ışığı aç.
Telefon çok doluyor. Kabul eder misin isteğimi yazmış Eymen. Bir daha istek atar mısın kardeşim?
Kanka. Ben ne bileyim senin olmadığını. Senin adın Yusuf değil miydi?
Ne Yusuf ya Eymen?
Ya Yusuf kardeşim. Ben Yusuf diyeceğim. Unutuyorum ismini, Yusuf diyorum. Lan Çak geldi, gerizekalı Çak.
Bir an önce gelsen. Ha, bir kral kalmıştı gelmeyen. Aa, Cid de geldi. Gitti maç gitti. Tek başıma savunma yapıyorum.
Geliyorum. Lan lan oğlum hepsi öldü zannettim. Niye söylemiyorsun?
Ne bileyim oraya gelmişti diye.
Ya oğlum söylesene, ben hepsi öldü zannettim.
Bari full atak yapaydınız da. Bari full atak yapsaydınız da yenerdik.
Vallahi oğlum beni çağırdın sen, ben geldim. Keşke gelmeseydim. Yenerdik.
Yüzde yediye sıfır mı öyle bir şey? Yani gelebilirdik.
Ya abi bunlar kafayı yiyeceğim ya. Supercell'in max adalet işte.
An elimi kolumu sallaya önüne geldim.
<laughs> Elini kolunu sallaya sallaya kapı, kapının önüne mi geldi? Ya bunlar öldürdük kasayı bizim. Sen ne yapıyorsun orada?
Ben tek başıma işte bir şeyler yapıyorum burada.
Aa, internetim çok kötü lan.
Bir kahraman umuduyla tek başına yüzde ikiye kadar düş.
İnternetim çok kötü.
Daha ne yapayım?
Şu kendi internetimi açmak istiyorum.
Ben daha ne yapabilirim? Kasanın canını yüzde elliye düşün, düşürdüm.
Hı hı.
Daha ne yapayım? Talat'ın arkadaşlarında
Ya kanka Talat'ı geçsem ben ne bileyim Talat'ın arkadaşını ben.
ne yazıyor?
Düdüt düt düt düdüt düt düt yo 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 dın dın dın.
Yayın bu arada.
He?
Sen dolayı mı? Yayın, yayın bayağı gecikmeye senden dolayı herhalde sürekli duruyor.
Oğlum internetim kötü ya. Durur tabi.
Neredesin sen?
Evde.
Evde internet yok mu?
Var.
Ee, şu an çevrim dışı hatta.
Ne?
Hadi az kaldı on dakika. on üç dakika. Tam da zaman bul internetinde. Valla ne zaman Brawl Talk zamanı oluyor. Önceki yayın internetin yoktu. Koltuğu. Ver.
Max Energy. Aa, internetim çok kötü lan.
Bir kahraman umuduyla tek başına yüzde
Ah, İnternet çok kötü arkadaşlar.